Bu var. Bir bu. İlk.
Evet.
İkinci.
İkincisi. Bu da aydınlatıyor. Bu da bayağı pilli herhalde.
Bu dördüncüsü.
Samsun Scooter Team akşam gezmesinde
Basılı tutuyorsun.
Evet. Atakum ayaklarımız altında.
Abdülkadir, Gürkan, Kadir Kanca, meşhur Kadir Kanca, Kanca Tavukçuluk reklamını da yapalım.
Reklamı yap.
<laughs> Zaten YouTube'dan bir kişi gitmiş bunun dükkana.
Evet.
Müşteri topluyorum artık, yüzde almaya başlayacağım bundan.
Artık müşteriler yerini biliyor.
Yani yüzde, yüzde almaya başlayacağım kardan bundan.
Mekanını ben bile biliyorum yani videolarından dolayı.
Değil mi?
Tabii. Yoksa bizi davet ettiği yok.
Aynen. Şimdi buradan Samsun'un Atakum'un şöyle bir manzarasına bakalım. Gece.
Şurada.
Karanlıktan gözükmüyor ama karşı aşağılar deniz.
O orijinal ışığı bu herhalde.
Bugün hava bizi aldattı. Çok iyi gözüküyordu. Sıcaklık olarak iyi ama
Çünkü diğer cihazı da var. Şu ışık var ya, gerçekten güzel. Işıklar mısın?
açık gözüküyordu ama ara ara döküyor. Bulut geçişleri var.
Bak, iki tane pil var. Belli yani. Lityum pili var.
İki tane var.
İki tane lityum pili var. Kesin.
Burada bir tane kaabo Wolf'ümüz var. Onvo R X yedi.
Nasıl nasıl korkuttum ya. Abi buraya geldim, tamam mı?
Duatron Thunder üç benim cihazım.
Ama ne yapayım, ortada gidiyor. Ben biliyordum korkacağını ha. Korkmama şansı yok.
Abdülkadir'in onvo R X beşi. Daha önce de benim kullanmış olduğum cihaz.
Ben zaten
Biraz daha yaşıtlarımızı koyarız.
Evet. Cihazlarımız, manzaramız.
Manzara gece gözükmüyor ya.
Yani telefonda geçen çektim, video attım ama yine tabii ki e, gündüz gibi olmaz.
Öyle.